Omzunuzda, sırtınızda ya da göz çevrenizde tek taraflı ağrılı bir döküntü mü çıktı? Bu sıradan bir cilt sorunu olmayabilir. Zona, su çiçeğine neden olan virüsün yıllar sonra yeniden aktifleşmesiyle oluşur. Vücutta genellikle bir veya iki sinir hattını takip eden deri dermatom sahası boyunca döküntüler ve ağrı görülür. Halk arasında gece yanığı olarak bilinir. Zona genellikle yanma, karıncalanma, ağrı ve hassasiyetle başlar. Ardından ciltte tek taraflı kabarcıklı döküntüler oluşur. Zonada ilk yetmiş iki saat çok kritik. Bu süre içinde başlanan antiviral tedavi, örneğin asiklovir, valasiklovir veya famsiklovir, virüsün yayılmasını durdurur, şiddetli ağrı riskini azaltır. Derideki döküntülerde meydana gelen ikincil bakteriyel enfeksiyon için antibiyotikli kremler başlanmalıdır. Ağrı şiddetli ise ilaca ek olarak ağrı kesiciler veya sinir ağrısını azaltan ilaçlar da verilebilir. Gerekirse cilt üzerine sürülen kremlerle desteklenir. Zonayı hafife almayın. Şüpheleniyorsanız bir dermatoloğa başvurun.